Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün altı yıldızlı hangi karakteri R iki atıyorum hep beraber görelim. Hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, altı yıldızlı hangi karakteri rütbe iki atmadan önce sizler videoya bir beğeni yapın arkadaşlar. Lütfen hep destek tam da. Yani Marvel'de zaten izleyici kitlesi belli. Sizden bir beğeni istiyorum. Ve biz en iyisi o rütbe iki atacağımız karaktere gidelim. Şimdi huzurlarınıza gidiyorum. Şampiyonlar bölmesine tıklıyorum arkadaşlar. Şampiyonlar bölmesine tıkladık. Şimdi ben çok kararsız kaldım. Zaten iki, iki tane karakter var elimde. Rütbe iki atabileceğim mutant. Ya Domino atacağım ya Sunspot. Sizce hangisini atsam? Ben yani Sunspot taraftarıyım. Domino da çok böyle beni ikileme sokuyor. Ama Sunspot'u huzurlarınızda yükseltiyorum arkadaşlar. Çünkü hani bayağı da alfa iki katalizörü alıyor ama yapacak bir şey yok. Rütbe iki atsam mı atmasam mı? Atıyorum ya. Vallahi atıyorum. Bir de oynayalım. Bir de bununla da oynayalım. Bakalım hasar seviyesi ne? Hadi hayırlı uğurlu olsun. Rütbe iki attık Sunspot'u. Evet, o ne la? O kadar izo gitti. iki tane tek seviye yükseldi. Şaka gibi. Yani yükseltelim. Şöyle şunların hepsini bir basayım. Bir gözümüzün önünden gitsin şu izoların hepsi. Çatır çutur yükseldi. Alev, alev adamı da andırıyor. Yani bu bacısı kardeşi gibi bir şey yani bu. <laughs> Böyle. Evet. Tamam. Şuradan bir mutant vardır inşallah. Tamam, varmış, güzel. kırk beş tane isteyebiliyoruz. De biraz gecikmeli oluyor ya. Tamam. Bunu da aldık. on yedi seviye hızlı geçti. Buraları kesmeyeceğim. Bundan sonra izleyin seviye yükseltmeyi. <laughs> Evet. Şöyle mutantları alalım tekrardan. kırk beş tane isteyebilmemiz güzel. Mutant izo olması da güzel elimizde. Şöyle yirmi dokuz seviye oldu. Ey maşallah be, ey maşallah. Canını yediğim bunun bak. Yani rütbe yükseltecek başka karakterimiz elimizde yok altı yıldız. Domino'yu da saymazsak elimizde altı yıldız yükseltecek. Oo, on iki bin dört yüz güzel. Bu arada kaç? yirmi sekiz bin dört yüz bilmem zart da zurt diyor. O zaman şuradan bir tane bin beş yüzlük alalım. üç tane şöyle şunlardan isteyelim. Bu üçü karşılar herhalde onu. Tamam. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Yani rütbe iki attık. Sunspot'u on iki bin altı yüz oldu. Şimdi burada, e, hiçbir şekilde şey yapmayacağım. Direkt, e, özel maceralar bölümünde bir kış askeri deneyelim. E, Sunspot'un da bir taktiği var tabii ki. Şöyle takımı bir düzeltecek olursak çat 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 şunlar çıktı. Sunspot buradaymış.
Oradan böyle bir bakalım. Şöyle e, alabileceğimiz kim var? Aslında şunu alabilirim. Tamam. E, kötü karakter. E, ya da durun bir dakika. Şöyle mutant sinerjisi kuralım. Mutant sinerjisi aldık. Evet, evet nerede Cyclops? Aldık. Cyclops'un yanına Magneto'yu alamıyoruz. Magneto dört yıldızı da mı yok kardeş? dört yıldız kırmızı Magneto'muz yok mu? Kırmızı kırmızı. Evet, ona alamadık. Tamam. Bu sinerji onu götürür. Aslında e, Wolverine'i de alabilirdim ha. İş yapardı. Wolverine'i mi alsak? Ya da şu renkte kırmızı yerine bunu alalım. Tamam. Hadi bir yapıştırıp gidelim. Bakalım e, hasar ne verecek? Onu merak ediyorum açıkçası. Hasar seviyesi önemli. Şimdi <laughs> on beş bin nedir ya? Vicdan merhamet yok. Özellikle üzerinde bir aura var ya, onu yükseltmemiz lazım. Bak şurada parıltı durumu diyor. Önce bir alevimizi harıl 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 yapalım. Şöyle e, üzerindeki alev yüklerini ne yapıyoruz? Eğer ki şu anda donuksadım. Eğer ki kapatırsak mesela otoblok yapıyor anlık ilk başta, sonra ağır saldırıyla ne yapıyoruz? Kapatıyoruz. L üç attığımızda bak bir L iki böyle atalım. Kaç vurdu? on beş kırk yedi. Bu ne vuruyorsun kardeş? Bu ne ya? Şimdi aa, keşke yakalayabilseydim. Şimdi L bir ile dövüşmemiz lazım. Ya ağır saldırı yapıyorum, basmıyor. Şaka gibi. Çok kötü dövüştüm. Bu dövüş çok kötüydü. Şöyle yakaladık. Parıltı durumunu iki yapınca müthiş yüksek hasarlara çıkıyor. Şimdi L üç atmam lazım. L üç atmam lazım. Yakalarsak inşallah. İki tane acı yapma ya. Güç boşalma yapma sakın, güç boşalma yapma. L üçe atalım. Yüksek hasar vermesek de olur. Şu ekranı bir sileyim ya. Elim terledi, algılamıyor. Otobül daha doğrusu ne yapıyor? Siper yapıp ondan sonra ağır saldırı yapamıyorum. Evet, seksen tane tekrar üzerimizde. Bu arada anamız ağlattı. Yapma öyle, vurma öyle. Vurma öyle bize. Bir L ikiyi böyle atacağım yani. Bakalım kaç vuracak.
yetmiş bir tane parıltı durumuna sahibiz. Tamam. Bakalım. İki hünerle abi güzel vuruyor bak. üç taneyi düşünemiyorum yani şu an. üç taneyi düşünemiyorum kaç K vuracağını. Evet. altı tane yakma var. yirmi altı yirmi altı otuz zartı zurt yani bu ne arkadaş? Üzerindeki şu üç tane yap, yaparsam var ya normalde daha fazla hasara çıkıyor bak. üç tane oldu ama her darbede daha da sıkıntı. Sıfırlanırsa sıkıntı büyük. Evet, on üç tane var. Böyle böyle ağır saldırıyla götürebilirim de aslında. Bitti zaten. Bununla herhalde ölür. Öldü. Çok bir e, performans gösteremedim açıkçası sizlere. E, normalde bunun oyun tarzı o üç tane var ya parıltı durumu. La neydi onun adı ya? Şu an var ya kendim rezil olmuş gibi hissediyorum. <laughs> Dur la şunun ismine bakayım. Unuttum ha. Adı neydi onun? Nasıl unuturum? Bak neymiş? Neymiş? Aslında kopya olsa tamam mı? yüz yirmi taneyle başlıyor. Bak solar, solar yük. Diyorum ki parıltı yükü, solar yük. Solar yük önemli. Solar yük bak belli bir saniye sonra kaybediyorsun. Bu ne ya? Bu ne ya? Solar yükü belli bir süre sonra kaybediyorsun. Tamam bak üç saniyede bir yük gidiyor normalde. Rakibe vurduğunda da eğer ki böyle e, parıltı durumu var ya, parıltı durumu. Az önce size dedim ya bir tane var sonra iki tane oldu üzerimde. Parıltı durumu sayısı ne kadar çoksa o kadar iyi. Yani yüksek hasarlara çıkar. Bak her parıltı durumuna karşılık darbe başına bir adet solar yük harcar. Harcanan yük bu darbenin hasarını zarttı zurt artırır yani. Yani amaç şu. Bakın arkadaşlar böyle size özelliklerini çok okumayacağım. Çok basit bir karakter aslında. Ee, şöyle ki parıltı durumu ve solar yük durumu var. Bir daha oynayalım. Biraz size bundan bahsedeyim ben. Bak. Şimdi öncelikle bu arada bak şöyle donduralım. Dur ulan vurma lan dur. Bak üzerinde yetmiş dokuz tane ne var? Solar yük var. Bu solar yük üç saniyede bir gidiyor. Rakibe vurduğunuzda gidiyor. Rakip eğer ki yakma bağışık bir karakterse solar yük harcamıyorsunuz rakibe vurduğunuzda. Parıltı durumu da hüner açmanızı sağlıyor.
Parıltı durumunu nasıl kazanıyorsun? L bir attığında parıltı durumu kazanıyorsun arkadaşlar. Bak hemen deneyelim. Önce düz vuruşları görüyorsunuz. Solar yük harcıyoruz. Bak ağır saldırıda duruyorum. Güç barım doluyor. Şimdi bir tane solar yük kazanalım. Daha doğrusu parıltı durumu. Böyle bir ağır saldırı bir daha. Bir L bir attım. Bakın parıltı durumu iki oldu. Parıltı durumu sayısı ne kadar çoksa o kadar iyi. Şöyle bir daha gelsin. Ağır saldırı yapıyorum. Çok güzel. Bir tane daha yapacağım. L bir attım. Hop. üç tane ne oldu? Parıltı durumu var. Şu an bir evet yakalasın. Kusursuz blok yaptı. Yine de iyi. Bir L üç atarsak güzel olacak. Evet. üç tane. Her vuruşta bakın arkadaşlar daha fazla ne yapıyor? Yakma veriyor. Tabii ki ağır saldırı yapmamız lazım. Evet. Şu anda aslında bir L iki atabilirdim. Ama ne yapacağım? Onun yerine bir L üç atıyorum ve kaybettiğimiz o yükleri tekrardan kazanacağız şimdi. Bu arada kamerayı ortalayalım. Tamam. Bak şimdi seksen tane gördüğünüz gibi üzerimizde ne var? Solar yük var. Parıltı durumu üç. Bakalım bu durumda kaç K vuracak? Güç barımız daha hızlı doluyor. dokuz tane yakma var. Evet. Bakın dört tane olsa aslında daha fazla. Evet. Bakalım on bir on bir on bir. Vurmadı. Vurmadı. Gel. Yapma be. dokuz tane. Bir daha gelmesi lazım. Gelmesi lazım. Bağışık neye bağışık arkadaş bu karakter ya? Evet. Bir ağır saldırı daha yapmam lazım. Üzerimizdeki yükleri kaybetmemek lazım. dokuz tane, seksen tane solar yükümüz olacak tekrardan. Eğer ki kopya olsaydı yüz yirmi ko-, yüz yirmi tane solar yük olurdu. Yüksek hasara çıkmıyor açıkçası şu anda. Solar yük sayısı acaba parıltı durumuna kadar fazlaysa o kadar düşürüyor mu? Bu, e, hangi karakterde öyleydi? Ha, Namor'da öyleydi mesela. Ne kadar hiddet açarsan, e, üzerinde ne kadar zorbalık yükü azsa o kadar hasar da düşüyor. Evet, yani bunu demek istememiştim açıkçası. Yani kardeş. Bakalım ne yapacak. on iki on iki vurmadı. Vurmadı. Vurmadı açıkçası. Bir şeyde bir yerde bir eksiklik mi var? Ne yapıyoruz acaba? Niye, niye böyle oluyor? Şöyle bir sersemleme süresi de uzuyor bu arada. Bir L iki tekrardan atacağım.
Evet, otuz dokuz. Yani ya olacak iş mi ya? Sabahtan beri vurmuyor. otuz dokuz otuz dokuz zart zurt kaç K vurdu öyle? Yani Sunspot boşuna demiyoruz. Güzel. Şurada biz e, Barzo'ya karşı da oynayalım bir tane. Rütbe iki attık açıkçası. Mutlu muyuz? İyi gidiyor gibi. Yani pişman olmayacağımız bir şey yaptık herhalde. Şu karakteri de bir bakalım. Burada da bir değişik bir taktik deneyeceğim. Yani biraz dövelim, düz vuruş. Ondan sonra blok yapıyorum. Ağır saldırı, hop. Şöyle üzerimizdeki solar yükleri tekrar kazanıyoruz. Rakibin yakmalarını kapatıyoruz. İlk darbede kusursuz blok var. Bir daha yapmadı. Bir şey söyleyeyim mi? Bir daha yapalım. altı tane yakma var üzerinde. Çift siper yemiyor. Evet, o yakmaların hepsini aldık. Bir daha solar yük bu arada. Tam yani L üç dolmaya yakın L iki atacağım ki. Ne olacak? Bu sayede şöyle bir daha yaptık. Gel. yirmi üç, yirmi üç, altı, altmış. yüz K'yı gördük. Tamam. Şöyle ağır saldırı. Güzel. Bir L üç atmak lazım şuna. L üç atmak lazım, gel. Ağır saldırı. Üzerimizdeki solar yükleri kaybedersek sıkıntı büyük. Aa, aa, yirmi sekiz tane gerçi kaybetmeyiz. Tamam, L üçe atarız herhalde ya. Atar mıyız? Şöyle bu arada yirmi tane solar yük kaldı. Gel paşam. Evet. iki tane yakma var. yüzde on iki. L üç hasarı yok. Bu arkadaşlar L iki ile oynayacaksın. L bir ile solar yük kazanıyorsun. Parıltı durumu pardon. Parıltı durumu L üç ile solar yük kazanıyorsun. L iki ile de işini bitiriyorsun rakibi. Gel. Şöyle ağır saldırı yaptık. Tekrardan seksen tane so- solar yükle başladı. Bir daha ağır saldırı. Bunun mantığı bu yüzden bu. Çeviklik karosunda sıkıntı olabilir. Şöyle bir ağır saldırı daha. Tekrar gel. Evet, bir L iki altı altı vurmadı, vurmadı, vurmadı. Şöyle ağır saldırı. Tamam. Bir tane daha atacağım, bu sefer vursun lütfen.
Evet, elli tane. Ya niye attın ki ya kardeşim bacım? Bu arada Juggernaut'ın da yani zırhı kuvvetli, o yüzden de böyle vurmayabilir. Oo, bu sefer altmışları gördük. Bir şey söyleyeyim mi? Şey yapıyor sanki ya. Yani vur, vurma şeyi belli. Ee, yani vur, vuruşu sınırlı gibi. altmış vuruyor sürekli. Belli yani. on iki tane kaldı bu arada. Şöyle anda gitti. Solar yük giderse üzerimizden sıkıntı. on tane. Bir daha gelmesi lazım. Öldü mü acaba? Evet, işte bu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani Alev adamın bacısı kardeşi oğlu. <laughs> Sunspot'u rütbe iki attım huzurlarınızda. Hani beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel hasarlara çıkıyoruz Sunspot'la. Hani rütbe üçü düşünemiyorum. Kopya olduğunu düşünemiyorum. Kopya olursa daha müthiş bir karaktere bürünecektir. Hani beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.